Fenerbahçe yeni stoperine kavuştu. Sarı lacivertliler, Güney Koreli savunma oyuncusu Kim Min-jae'nin İtalyan devi Napoli ile anlaşması üzerine bu bölgeye takviye yaptı. Teknik direktör Jorge Jesus'un Flamengo'dan eski öğrencisi Gustavo Henrique'nin transferi konusunda hem oyuncu hem de kulübüyle prensip anlaşmasına varıldı. Sarı lacivertlilerin yeni transferi Gustavo Henrique İstanbul'a geldi. Brezilya'nın Sao Paulo eyaletinden kalkan Türk Hava Yolları'na ait uçak saat 6 gibi İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. 29 yaşındaki oyuncuyu havalimanında kulüp yetkilileri karşıladı. Havalimanında herhangi bir açıklamada bulunmayan Brezilyalı oyuncu, kendisini bekleyen araç ile alandan ayrıldı. 29 yaşındaki futbolcu sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atacak. Fenerbahçe, bu transfer için Flamengo'ya 2,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Sarı lacivertliler, oyuncuyla da 3 yıllık kontrat imzalayacak. Uzun yıllar Santos forması giyen Henrique, 2019-2020 sezonunda Flamengo'ya transfer olmuştur. Flamengo formasıyla toplam 83 maçta forma giyen Gustavo Henrique, 8 gol ve 3 asistlik katkı sağladı. 29 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 2,8 milyon euro olarak gösteriliyor.